Merhaba arkadaşlar. Bugün Sena ile Çırptım Çırptım Karıştırdım programımızda sebze spagetti var. Bunun için ekranda gördüğünüz sebzeleri doğruyoruz. Öncelikle soğan, fesleğen, sarımsak, zencefil ve zerdeçalı daha küçük parçalar halinde doğruyoruz. Bunun nedeni kıyma harcına katacak olmamız. Havuç ve kabağı ise daha uzun ince şekilde doğruyoruz. Çünkü onlar da spagetti olacak. Ardından zeytinyağıyla kıymamızı güzelce kavuruyoruz. Üzerine de minik minik doğradığımız soğan, zerdeçal, zencefil bunları ekleyip karıştırıyoruz. Sonrasında salçayla kavurmaya devam ediyoruz. Ardından domatesler ekledim. Bu domatesler benim geçen yaz yaptığım konserve domatesler. Siz taze olanlarını da kullanabilirsiniz. En sonunda baharatlandırdık. Nane, tuz ve pul biber ekledim. Siz farklı şekilde çeşitlendirebilirsiniz bunu. Bu aşama da oldukça basit. Burada da ilk önce havucumuzu yağ yardımıyla kavuruyoruz. Daha zor piştiği için. Ardından kabakları ekliyoruz. Sonrasında biraz tuz ilave edip karıştırma işlemini sürdürüyoruz.
Spagettimizi sosumuzla buluşturduğumuzda yemeğimiz tamamlanmış oluyor. Karıştırma işlemi boyunca yarattığım baş dönmesi için hepinizden özür dilerim. Afiyet olsun.